Tamam oğlum yeter artık. İnceleyip durma. Gayet güzel olmuş işte. Hiç eksiği yok. Hatta fazlası var.
Ne rahat adamsın Volkan ya. Bazen imreniyorum sana vallahi.
Ne var yani? Düzgün Bey de isterse beğenmesin. Ölüm yok ya sonunda.
Sen kesin uzun yaşarsın Volkan.
Aman ya şu ölümlü dünyada.
Neden gelmedi bu adam?
Düzgün Bey mi?
Yok, Al Pacino. Tabii Düzgün Bey.
Ha, iyi. Arada bir espri yapabiliyorsun. Akşama kadar yolu var. Meşgul adam biliyorsun.
Acaba bir aksilik mi çıktı?
Ya Hakan, bir kez de olumlu düşün. Ne çağırırsan o gelir biliyorsun.
Tamam tamam. Secret muhabbetine başlama Allah'ını seversen.
Allah Allah.
Selam.
Ah, döndün mü?
Merhaba.
Evet, Makbuş Hanım'ı eve bile bıraktım.
Nasıl geçti?
Harika. Cennet gibi bir yer. İnsanın emekli olup orada kalası geliyor vallahi.
Peki Makbuş Sultan nasıl buldu?
Aa, çok sevdi. İki günde alışırım ben bu rahatlığa dedi. Ee, çocukların sorumluluğu yok, iş yok, güç yok dedi. Pek mutlu oldu vallahi.
Aman iyi iyi. Tabii ya. Kadıncağızın omuzlarına hele Hülya'dan sonra büyük bir sorumluluk binmişti.
Doğru söylüyorsun.
Anlayacağın bir problem yok. Yarın sabah gider güzelce yerleştiririz Makbuş Sultan'ı.
Ay, demek bana sürpriz hazırlayacaksınız. Ama sen söyleyince bu şimdi sürpriz olmadı ki. Neyse, yine de bayılırım sürprizlere.
Bayılırım sürprizlere.
Şoker'in fikri.
Ay ne şeker.
Aslında size bir şey söylemememi, bir bahaneyle sizi odadan çıkarmamı istedi ama ben bir bahane bulamadım.
Önemli değil Gorfo. Biz de gidip dönme dolapta eğleniriz.
İşte bu harika olur. Sen dönersin ben eğlenirim.
Ay olur mu hiç?
Benim o alette midem bulanıyor çünkü.
Yüce Kulina, Şoker bu kutlama için sizden şarkı söylemenizi isteyecek. Haberiniz olsun, şimdiden hazırlanın bence.
Şarkı mı? Ah, şarkı söylemeye bayılırım.
Gir.
Şey, özür dilerim efendim. Yağmur bebeği sizden istemeye çekindi, benim almamı istedi.
Beni ona verme.
Peki ama söyle Yağmur'a bir daha okula oyuncak getirirse geri vermem ona göre. Ona göre.
Peki efendim, söylerim.
Beni ona verme. Bu kız çok tehlikeli.
<laughs>
Aptal, çirkin şey.
Sensin.
Seni çöpe atacağım ve Yağmur asla bulamayacak. Okula oyuncak getirilmez. Anladın mı küçük hanım? Senden bıktım. Sana burada iyi yaşantılar.
Hayır olamaz Kulina. Kulina.
Bu Özge'ye bayıldım yahu ben. Neci çocuk? Hı. Şu salak insanların içinde böyle akıllılar da var demek. Nana'nın şu haline bak. İyi ki bu sürpriz partiyi ayarladım. <laughs> Kulina seni duyamaz, Kulina seni duyamaz.
Kulina! Kulina!
Of! İksirin formülü bu odada değil galiba. Her yere baktım. Ay!
Her yerde seni aradık Şoker.
Ödüm patlattınız. Ne istiyorsun?
Kulina'nın partisinde biz de şarkı söyleyebilir miyiz?
İyi, söyleyin söyleyin.
Güzel. O halde ben bir yanaktan bir gıdıktan şarkısını söyleyeceğim. Hayır, onu ben söyleyeceğim. Sen başka bir şey söyle. Neden ben başka bir şey söylüyormuşum? Sen söyle. Bir kere benim sesim senden daha güzel. Sen öyle san. Benim sesim bülbüller gibi. Ha ha, güleyim bari. Gok.
Gak, gak, gak,
gok. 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 Gok.